Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Uzun bir süreden sonra tekrardan sizlerle beraberiz. Direkt şarkıya geçeceğim. Bugün sizlere aman karpuz kestimi öğreteceğim. Hem inceden çalımını hem de kalından hem de size bamdan diyeyim. Bamdan nasıl çalındığını öğreteceğim arkadaşlar. Hemen kısaca ben size en basit bir şekilde anlatayım. Şuna da değinmek istiyorum. Yorumlarda birkaç kişi ben bir bozlak girişi videosu çekmiştim. Bir arkadaş böyle sen bozlak çalamazsın, önünden geçemezsin gibisinden, çaldığın tezene yok gibisinden falan gibi bir konuya değinmiş. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Ben tavırlı da çalabilirim. Yani şöyle diyeyim size. Bu bir Hüdayda'ydı arkadaşlar. Tavırlı da çalabilirim. Alın mızrap dediniz bu. Ama ben size solfejli öğrettiğim için ve en basit haline düşürdüğüm için arkadaşlar mızrabımı yani tezenemi sadece üst alt yapıyorum. Bazı yerlerde sadece es veriyorum. Onun haricinde ben istesem arkadaşlar gördüğünüz gibi mızrabımı da kullanabilirim arkadaşlar. Ama ben size sadece en düşük haliyle öğretmek istediğim için şu an hani bir düşük düzey var, onun üstü orta düzey var, onun üstü profesyonel düzey var. Profesyonel düzeye gelmek için beni izlemeyin zaten ki profesyonel düzeye gelen birisinin beni izlemesine zaten gerek yok. Ben şu an en düşük kademeyi öğretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olanlardan çok çok teşekkür ederim. Şimdi sizlere videoyu öğretmeye başlayayım. <clears throat> Öncelikle arkadaşlar R rotasından başlarız. Şöyle de göstereyim arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar, sazın akordu biraz kaçık olabilir. Hemen video çekmek istedim arkadaşlar. Çünkü birkaç işim falan var. Sizlere hemen öğreteyim, çıkacağım çünkü. Böyle arkadaşlar, şimdi ben size bunu en basit halinden öğretmeye çalışacağım. Şarkıyı çalarken bir yerini atladım. Şunu da göstereyim. Hani mesela şöyle yapıyoruz ya. Bunu buradan değil de böyle de yapabilirsiniz. Orta telden. Böyle de yapabilirsiniz. Eğer yok ben karpuz kestimi tamamen bamdan çalacağım derseniz şöyle yaparsınız arkadaşlar. Sözlere girişte arkadaşlar başlarsınız. Aman karpuz kestim yiyen yok. Haydi karpuz kestim yiyen yok. Bak şöyle bir yer var arkadaşlar. Bunu iyi yapın. Bir daha yapıyorum. Yani ben şu iki teli kapatarak yapıyorum. Siz tek telli de yapabilirsiniz. Aman gözün aydın diyen yok. Yar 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 aman ben ayrılamam gibi arkadaşlar. Sözleri okurken de zaten çaldığınız notaları takip ederseniz parçayı böylelikle bitirmiş olursunuz. Şimdi size çok yavaş halinde solfeji yapıyorum. <clears throat> Başlıyoruz Re notasından. La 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 sol sol la la. Şurada da kullanıyoruz. Solden sonra bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bir daha.
Buradan kalından çalarsınız ya da inceden göstereyim arkadaşlar. Kalını ikinci video olarak yaparım. Burada ne yaptık? Sol'den fa sol yapıyoruz. Şöyle orta telden dem alırken yüzük parmağımızla kapatıyoruz. Bu normal yani inceden çalınım, alt telden çalınımıydı arkadaşlar. Şimdi orta teli de göstereyim. İkinci videoyu falan boş verin. Direkt ben size göstereyim, geçeyim. Yavaşlatarak ve sürekli tekrarlayarak çözebilirsiniz. İlk başta biraz karışık gelebilir. Ortadan da şuraya geliyoruz ya. İki kere çalarız burayı. En yukarıdaki perdeden başlarız. Bakın bir daha yapıyorum. Kaydırıyoruz buradan. Burada vuruyoruz. Şurayı vurduktan sonra burada sözlerde yar yar aman diyor. Ya bu alt kısım kafanıza göre, ister fa'dan bitirirsiniz, İster böyle bitirebilirsiniz. Buralar size kalmış zaten. Dediğim gibi arkadaşlar son kez çok yavaş bir şekilde çalıyorum.
Aman karpuz kestim, yiyen yok. Haydi karpuz kestim, yiyen yok. Aman gözün aydın diyen yok. Yar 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 ar aman ben ayrılamam gibi arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlarsınız. Anlamadığınız bir yer olsa yorumlarda belirtin. <clears throat> Daha çok böyle videolar için de kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.